Sayın yolcularımız, seyir halindeyken şoförle konuşmayınız lütfen.
Merhabalar, kırmızı ışıkta durduğumuz ve sayısını bilmediğim bir Car Talk'ta daha beraberiz. Bugün size yerli diziler ve benim aramdaki ilişkiden bahsedeceğim. Benim evimde televizyon yok. Yani ulusal yayın izlemiyorum ama yerli dizi takip ediyorum. Kaç tane takip ediyorsun dersen üç, dört, beş, iki, bir, arada bir bir ay izlemediğim oluyor hiçbirini. Bazen hepsini her hafta takip ettiğim oluyor. Bunun tamamen ilişkisi benim fotoğraf işlerimin, yani bilgisayar başındaki fotoğraf işlerimin yoğunluğuna göre değişiyor. Video editi yaparken yanda bir tane daha video açık olması çok anlamsız bir şey. Çünkü ikisi de saçma sapan bir nokta, noktaya gidiyor. Ama fotoğraf editi yaparken yandan dizi izleyebiliyorum. Benim için yerli dizileri izlemek, ders çalışırken müzik dinlemek gibi, arabada giderken podcast dinlemek gibi falan bir şey. Çok inanılmaz önem arz eden bir şey değil. Arkada ses olsun, bir kıpırtı tıkırtı olsun, bir şeyler duyayım. Gözlerim görsele bakmaktan yorulduğunda kafamı çevirdiğimde başka bir şeyler görebileyim. İkinci ekranda açık olabilir, altta açık olabilir, hiç fark etmez. Görüntünün sürekli dönüyor olması da gerekmiyor. Bu şekilde yerli dizileri tüketiyorum. Şimdi yerli dizilerle insanların ilişkilerini böyle kafamda belli noktalara koyuyorum. Bir, buna mecbur olan insanlar var. Yani online mecbur derken alternatif konusunda fikri olmayan veya bilse bile onlara çok yönelmeyen ulusal yayından dizileri takip eden insanlar. Bir grup severek takip eden insanlar. Ya işte bilmem ne oyuncusu oynuyormuş, ben bu diziyi izleyeyim. Online'da veya yayında hiç fark etmez. Herhangi bir şekilde o diziyi takip etmeye devam ediyor bu karakter. Üçüncü karakter de nefrete yakın olan, ya yerli dizide izlenir mi be kardeşim falan ne kadar giden bir grup. Şimdi ben bu grupların hangisindeyim konusundan çok emin değilim. Çünkü yerli dizileri izliyorum. Bilgisayar başında fotoğraf işlerken izliyorum en yoğun olarak. Birçoğunu takip etmiyorum. Yani gelecek hafta ne olacakmış, işte on bölüm sonra ne olacak falan. Birçoğunu merak etmiyorum. Çok nadiren böyle konunun belli bir noktası beni çektiyse, aa ne oluyor acaba bir sonraki bölümde? Haydi bir sonraki bölümü de izleyeyim dediğim nadiren oluyor. Peki ben neye göre yerli dizi izliyorum? Hangi dizileri izliyorum? Şimdi isim isim izlediğim dizileri saymayacağım. Çünkü ben de çok emin değilim. Rastgele bir şey açıp izlediğim de çok oluyor. Ama izleme sebebim şu. Mesela dizinin fragmanı benim ilgimi çektiyse, yani P R'ı iyi yapıldıysa diyelim aslında buna. Her yerde karşıma çıkıyorsa, ya bu adamlar bu diziyi tanıtmak için bu kadar para harcamış, belki de iyi bir şeyler olabilir deyip açıp izliyorum. İlk bölüm, yirminci bölüm, hiç fark etmez ne olduğu. İnanılmaz yavaş akan romantik aşk dizileri de izlediğim oluyor. İşte savaşlı, vurdulu, kırdılı asker, polis dizileri izlediğim de oluyor.
Mafyatik diziler izlediğim de oluyor. Türünün de hiçbir önemi olmuyor yani izlediğim dizilerin. Sadece yanda aksın, arkada bir ses olsun. Ben bu yanda aksın, arkada ses olsun dizilerini neden yabancı tercih etmiyorum? Yani zaten neredeyse bütün platformlarda üyeliğim var. Neden onlardan zaten takip ettiğim bir tanesini açıp izlemiyorum? Sebebi de şu. Yabancı dilde bir şey izlediğim zaman onu dinleyerek anlamam için, yani altyazıyı okumadan dinleyerek anlayabilmem için çok inanılmaz dikkatli dinlemem gerekiyor. Başka türlü tamamını anlayamıyorum. Anlayamayınca da o benim için gürültüden başka bir şey olmuyor. Artık arkada dönen tatlı bir ses değil de tamamen gürültü haline geliyor. E öyle olunca yani diziyi anlamak için dikkatimi verdiğim zamanda da işime odaklanamıyorum. Bu sefer işim kötü çıkıyor. E öyle olunca geriye zaten tek seçenek kalıyor. E sadece müzik dinlesem olmaz mı? Olmaz. Sebebi, onun da sebebi şu. Hep aynı görüntüye, görsele, aynı renklere, aynı tonlara bakarak çalıştığım için arada bir gözümü çevirip düz duvar ya da duvarda asılı olan aynı tabloya, çerçeveye, resme bakmak yerine hareket eden, işte beni bir on dakika konudan uzaklaştıracak, beş dakika hiç fark etmez, bir görüntüyü izlemek beni daha çok rahatlatıyor. Bundan dolayı yerli dizi, bundan dolayı ikinci ekranda ve bundan dolayı fotoğraf işlerken, video, video editi yaparken zaten dizi izleyemiyorsunuz. Yani video editi yaparken başka bir video izlenmiyor zaten. Şimdi neden yerli diziye kadar geliyorsun dersen, YouTube içeriği de tüketebilirim tabii ki ve çok da seviyorum ve zaten deli gibi de tüketiyorum. Ama yeterli olmuyor. Yani bir yerli dizi iki <laughs> saatten fazla sürüyor. Ve ben atıyorum işte günde iki ya da üç bölüm izleyebiliyorum. Yani iki ya da üç bölüm o arkada dönebiliyor. Ama aynı süreyi kapsayacak olan YouTube içeriği yirmi video falan olması lazım. E, takip ettiğim, ilgimi çeken konularda izleyebileceğim yirmi tane video olmuyor ki. Belki de iki yüz tane falan kanal takip ediyorum. E, hadi bunların yarısından fazlasının yabancı olduğunu varsayalım. E, geri kalan altmış yetmiş tane kanaldan da e, her hafta bir içerik çıksa e, zaten bir günde, iki, hadi bilemedin iki günde o bütün haftanın içeriğini tüketiyorum ben. Geriden gelsem dahi. Onun için Türk dizileri burada daha avantajlı bir tercih oluyor. Bir de YouTube videolarının bir kısmını, yani takip ettiğim kanalların bir kısmını ilgiyle izlediğim için, bir şeyler kapmak, öğrenmek için izlediğimden dolayı onlara özen göstererek, önem vererek izlemeyi de tercih ediyorum. Hangi yerli dizileri izleyeceğime nasıl karar veriyorum? Ona da şöyle karar veriyorum. Evet, bir P R'ı, P R'ı güçlüyse, yani bu işe bu kadar para harcandıysa e, bir bakayım belki iyi bir şeyler vardır altında diye izliyorum. İlgimi çeken bir oyuncu olabilir. Nadiren, çok nadir oluyor ama onun ne yaptığını izlemek için izliyor olabilirim. Üçüncü sırada da şu var. Kolay izlenebilir olması. Burada dizinin hangi kanalda yayınlandığı önemli. Çünkü genelde kendi sitesinden izliyorum. Veya dizi YouTube'daysa tabii ki Çok daha avantajlı. Bütün bölüm tamamen YouTube'da ve reklamsız biçimde karşımdaysa keyifle oradan izliyorum. Ama değilse de dizinin kendi sitesindeki işte player'ın kalitesi, hata vermiyor olması, bazı kanalların sitelerinde o kadar uzun ve inanılmaz reklamlar çıkıyor ki yayından izlesen daha az reklam izlersine kadar geliyor neredeyse. Onlardan zaten nefret ediyorum. Onun için olabildiğince az reklam veren, işte platformu düzgün olan, yani sitedeki player'ı falan düzgün olan yerden izlemeyi tercih ediyorum. Zaten izlediğimin çok bir atla deve önemi olmadığı için de bu benim için bir kriter haline geliyor. Şimdi bu yerli dizilerle ilgili diğer grupların, yani karşıma çıkan diğer videolar. Mesela işte doktor dizileri var. Bugün güncelde iki tane, bir Mucize Doktor, bir de Hekimoğlu. Asker dizisi var, Savaşçı. İşte mafya dizisi var, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz. Bunları böyle kabaca sınıflandırıyorum ama hikayelerin detayları önemli değil zaten. İnsanların sürekli şu konularda biraz eleştiri, biraz da eğlence için yaptıklarını biliyorum tabii ki bu içerikleri. Ya işte kardeşim o da öyle yapılmaz ki, işte bu böyle hiç gerçekçi olmamış ki, işte bu böyle bilmem ne, gerçeği bunun böyle olmaz ki gibi bir kısım evet bunu eğlence için yapıyor. Tabii ki eğlenebilirler, hiç problem yok ama bir kısım da bunu ciddi ciddi söylüyor. Şimdi bu konuda ben de yorum yapmak istiyorum ve fikirlerim şu yönde. Şimdi bir hikayenin, özellikle de işte dizi, film, sinema neyse hiç önemli değil. Hikayenin kesinlikle ve kesinlikle yapılma amacı izlenmektir. Kimse izlenmemek için bir dizi, bir film çekmez. İzlenecek, yani izlendiği için satılacak ve satılmaya devam edecek ve o insanlar para kazanacak. Hikaye bu kadar basit aslında. Hiç başka alternatif bir düşünceye sahip olmaya, o taraflara girişmeye gerek yok. Şimdi bu olunca tabii ki hikayelerin de ilgi çekici, insanların dikkatini oraya yönlendirici falan olması gerekiyor. Yani bir doktor dizisinde hasta geldi, işte hı, haydi öksürün bakalım, öhö öhö öksürdük tamam. E, hanımefendi grip olmuşsunuz, size şu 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 ilaçları yazıyorum. E, bir de önlem olarak işte ciğer filmi çektirin ve e, istirahat edin deyip hastayı gönderse kimse bu diziyi izlemez. Veya bununla beraber bir asker dizisinde e, bir grup asker bir grup teröristle karşılaşır, teslim olun çağrısı yapar ve teröristler teslim olur, tutuklanır ve yargılanır, yargılanırlar. Yani gerçeğe daha yakın olan hikayeler zaten bizim için ilgi çekici değil. Bizim için gerçeğin alternatifi olan veya abartılmış hikayeler ilgi çekici. Bu herkes için böyle. Şunu tartışmamız çok anlamlı değil diye düşünüyorum. Yani bunu ciddi tartışanlar için söylüyorum. Bunun geyiği tabii ki her zaman yapılabilir. Şunu ciddi ciddi tartışmamız çok anlamlı değil. Ya kardeşim işte o tüfek otuz tane mermi atar, bu adam seksen tane sıkıyor. Ya tabii ki işte bir ameliyat sırasında adam adamın kalbi on kere duruyor, on kere çalıştırıyorlar. Böyle iş mi olur? Ya evet olmaz ama Olaya heyecan katmak, izleyeni iki saat boyunca orada ekran başında tutmak kolay bir şey değil. Ve işin sonunda şuna geliyoruz. Para, zaman ve kalite üçlüsüne. Şimdi bu üçünü birden elde etmeniz mümkün değil. Yani bir şeyin hem kaliteli, hem çok hızlı, hem de çok ucuza mal olma ihtimali yok. Bunlardan bir tanesinden mutlaka vazgeçmek zorundasınız. Şimdi sektörde dönen rakamlar zaten belli ki prodüksiyonların çapı belli. Şimdi bu dizilerin, filmlerin hepsine işte bir danışman alınıp, atıyorum doktor dizisi ise doktor bir danışman, ee, işte polis dizisi ise polis bir danışman. Bu hareketler nasıl yapılır? İşte e, bu silah nasıl tutulur? Efendim bu e, böyle bir konuda yapılan ameliyat kaç saat sürer? E, ne bileyim ben. Hani buna benzer konuların hepsi konuşulup tartışılıp işte senaryo ona göre düzenlenebilir, çekim ona göre düzenlenebilir. Ama bu şekilde bir haftada iki saatlik görüntü üretmek neredeyse imkansız hale gelir. Evet, bir yılda çekmeniz gerekir. Ve üstüne tabii ki yapım şirketleri şunun peşinde koşarlar. Yani yapım şirketleri de kanallar da tabii ki de maksimum karlarını maksimize etmeye çalışırlar. Yani olabildiğince az para harcayayım ve olabildiğince fazla para kazanayım. Bütün iş kollarında olduğu gibi. Bugün maaşlı çalışan bir insan da onun peşindedir zaten. Olabildiğince az yorulayım, az mesai yapayım demiyorum. Olabildiğince az yorulayım ve olabildiğince fazla para kazanayım. İşte bu da karı maksimize etmek üzerine kurulu bir davranış zaten. Şimdi bunların tamamını topladığımız zaman konu iki yerde tıkanıyor ya da iki yerde bir çizgiye ulaşıyor. O da şu. Birincisi bunların ilgi çekmek zorunda olması ki satsın. Yani satmak dediğim ki izlensin. İkincisi karların maksimize etme, edilmeye çalışıldığı için ortaya çıkan kısıtlar. Üçüncü kısımda da şu var. İzlenebilir bir şey üretmek için sürekli işte ona başrol diyebilirsiniz, kahraman diyebilirsiniz, önemli değil. Sürekli bir problemle karşılaşması, işte onunla sürekli baş ediyor olması, bazılarının üstesinden geliyor olması, ilgiyi arttırmak için o problemlerin zamanla daha da zorlaşması, bazen daha daha içinden çıkılmaz hallere gelmesi ve soru işaretleriyle bitirmesi ki sezon finalleridir zaten onlar. Hani bir şeyler olur ve sezon biter. Ondan sonra üç ay insanların beklentisini tutmaya çalışırlar. Önden bir yeni sezonun fragmanlarını yayınlarlar falan filan. İşte setten görüntüler sızar. Bunların bazıları bile isteye yapılır, bazıları tamamen hatadır falan. Artık neyse ne. Senin gerçek olarak ya da gerçeğe yakın. Yani bir doktor dizisinde danışman doktor geldi, konuyu anlattı. İşte dedi ki bunu bunu böyle böyle yapmamız lazım. Bu daha gerçekçi olur. İşte bu daha ilgi çekici olur. İşin bir de şu kısmı var. O görüntülenebilir bir şey olmayabilir.
Bir de bu işin filmcilik, yani görüntü üzerinde olan tarafı var. Bahsettiğim iki kısıttan sonra, yani karların maksimize edilmeye çalışılması ve izleyicinin orada tutulmak isteniyor olmasından sonra bir de o var. Her görüntü her zaman izlenebilir ya da kaydedilebilir olmayabilir. Mesela bir dövüş sahnesi çekiyorsunuz. Evet, dövüş sahnelerinde birileri birilerine vuruyor, bazen vurmuyor, hafif vuruyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Ama gerçekten dövüşen iki insanı açıp fail videolarından izleyebilirsiniz ne kadar saçma göründüğünü. O dövüşün akışkan, işte ilgi çekici, bir, bir bu o buna vurdu, bir bu ona vurdu. Normal bir dövüşte öyle bir şeyin olma ihtimali biraz düşük. Profesyonel boks maçında bile düşük. Bir taraf her zaman diğerine daha çok vuracaktır yani. Ama orada izlenebilirliği tutmak için, süreyi doldurmak için bir kahraman, yani bir iyi adam, bir kötü adam, bir iyi adam, bir kötü adam. Bugünkü dövüşte iyi adam kazanır, yarınki dövüşte kötü adam kazanır. En son biri öldüğünde ya da biri artık dövüşemeyecek hale geldiğinde de hikaye son bulur. Hikayenin o kısmı son bulur. Olması gereken zaten budur. Yani her zaman gerçekçi olması gerekmiyor. Şimdi burada bütün videonun sonunda sanki yerli dizileri savunuyormuş, onların ürettiği her görüntünün arkasındaymışım gibi bir durum çıkmasın lütfen ortaya. Evet, ben izliyorum. Neden izlediğimi de anlattım. Ha, izler miyim? Evet, karşıma çıktıkça neden olmasın? Bu yönde, hayatım bu yönde devam ettikçe neden olmasın? Tabii ki izlerim. Bazılarından keyif alırım. Bazılarını sevmem. Sevmediğimi bırakırım. Keyif aldığımı izlemeye devam ederim. Siz de lütfen kanala abone olun, videoyu beğenin ve yerli dizilerle ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtin. İzlemek istediğiniz şeyleri izlemeye devam edin. İzlemek istemediğiniz şeyleri de lütfen kapatın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sayın yolcularımız, birazdan perona giriş yapacağız. Bizimle seyahat ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen araçta özel eşyalarınızı bırakmayınız. Daha sonraki yolculuklarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.